Evet, şimdi Anastasya'yı doğru uyandıracağım. Kalkmazsam ne yap et beni kaldır dedi. Kalkmazsam bile beni kaldır dedi. Sevgilim, bebeğim, kalkar mısın hadi? Kalkar mısın? Hadi hadi. Hadi aşkım. Aşkım. Hadi kalk hadi hadi.
Ne için?
<laughs> Ne için mi?
Ne için kalkayım ben? Niye ışığı açtın sen? Şimdi saat kaç ki?
Hadi oruç tutacağız hadi. Oruç tutacağız aşkım.
Ay, ben yabancıyım. Benim yerime tutar mısın? Ben yabancıyım ya.
Senin yerine mi tutayım?
Ama öyle olmuyor mu?
Maalesef sevgilim. Maalesef.
Lütfen sevgilim, çok rica ediyorum. Bir kerecik benim yerime tutar mısın lütfen?
Hayır aşkım bak sen dedin ki ben ne yaparsın, ben kalkmazsam bile kaldır dedin.
Hayır, öyle bir şey demedim. Ben yabancıyım, sen yanlış anladın.
<laughs> Türkçem bozuk diye yanlış mı anladın?
Ya. Kesinlikle kırık Türkçe var ya benim. O yüzden.
Yemeği hazırladım ben. Şu an yemek hazır. Tekrar kaldırmaya gidiyorum. Artık bahanesi kalmadı. Sevgilim yemek hazır. Kalkacağım artık.
Hayır, sen yalan diyorsun. Yemek hazır değil ama. Beni kandırdın sen.
Oo, kıyamam sana. <laughs> Bak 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 nasıl uyuyor. Sevgilim. Hadi yarım saat ya, yarım saat. Bu kadar enerjik olmam biraz sinir bozucu değil mi? Böyle şakalar makalar yapmam biraz sinir bozucu değil mi? Biz böyleydi ya, evet. Eskiden de arkadaşlarla sahura kalktığımızda ben de böyle kötü hissederdim çünkü. Herkes böyle enerjik falan olduğunu çok içinden küfür ederdim ben de. Sen küfür ediyor musun içinden?
Hı?
<laughs> İçinden diyorsun ki kafa açma lan. <laughs> Aşkım yemeğin hazır bak.
Ama sen yemeği koyacaktın. Sen bana ne yedireceksin? Domates kalan salatalık ve cips mi ve Snickers mi bana vereceksin? Ama ben sana öyle yemek yapmıyorum ki. Öyle iş mi olur?
Aşkım ben bu kadar yemek yapabildim. Bence gayet sahur için 10 numara yemek bence. E sen şey dedin, ben
Gerçi vitaminler. Oo, burada makarna varmış. Heh. Heh. Burada makarna var.
makarna ağır gelmez mi sevgilim?
Yiyecek mi?
Sahur için birazcık ağır bir seçim olabilir evet.
Al mı? Bunu mu yiyeyim? Şakasına mı dedin?
Şakasına tabii. Sana bol bol turşu yedireyim mi sevgilim? Hiç susamazsın yarın.
Kandırma beni.
<laughs>
<laughs> Kameradan mı gülüyor falan değil mi?
Yemeğim geliyor aşkım. Evet, kamerayı tutacağım bir yemek yapıyorum değil mi? Çok mantıklı aşkım, çok mantıklı.
Sevgilim az olsa şey zaman bana ne bitiyormuş? O bitiyor.
Zaman mı bitiyor?
<laughs> Biz hala yemedik.
Olsun aşkım. Yeriz bir. <laughs> Hayır. <laughs> Uyumak yok. Uyumak yok. Anastasya. Anastasya. Sevgilim.
Dedim ya yemek koku almadım işte, pişirmemiştin sen hiçbir şey.
Seni dolandırdım.
Evet, ben senin aldım.
Arkadaşlar dolandırıcılığım ortaya çıktı maalesef. Yani. Lan ne yesek ne yesek bilemedim yahu. Ne yapsam ben şimdi bu kadar hiçbir şey de yemiyor ki. Yumurta yer misin sevgilim? Yumurta falan kaynatayım mı?
Ne yersin sevgilim? Hı? Ne istiyorsun? Ne yapayım sevgilime? Sahur yemeği olarak.
Domates salatalık olabilir.
Domates salatalık az önce vardı zaten.
Sen kaldırmışsın işte, onu yemeyeceksin onu dedi. Sahurda olmaz dedi.
Aa doğru.
No böyle Nutella falan yiyeceksin dedi. Ben şakasına.
Olur, yer misin?
Ben şakasına yiyeyim dedi yani başka.
Nutella yer misin? Nutella mı koyayım yani?
Şakasını dedim sevgilim yani. Hani sağlıklı yememişi gerekmiyor mu?
Sahurda... Evet, Nutella gayet sağlıklı bence. Sahurda Nutella yenir mi?
Bence yenmez.
Bence yenir.
Makarna falan olabilir.
Ha, makarna koyayım o zaman. Tamam, makarna yiyoruz arkadaşlar sahurda. Ben de pek bilmiyorum ne yendiğini. Makarna falan yeriz şimdi. Sevgilim, ezan okunacak birazdan. Dişlerimizi fırçalayalım hadi.
Gerekiyor mu bize?
Evet.
Tamam.
Dişlerimizi fırçalayalım hadi. Koş koş koş.
Tamam yine.
Çok az kaldı, çok az kaldı.
Dur.
Sevgilim orası banyo değil. <laughs> Aşkım ne oluyor?
Gitmiyor mu?
Tamam döneyim arkama o zaman. Tuvalet yerine odaya gitti ya. Fırçaladın mı sevgilim? Aç bakayım dişlerini. Aç bakayım dişlerini. Vallahi fırçalamış. Vallahi fırçalamış. Aferin aşkıma be.
Artık yiyebiliyorum değil mi?
Tabii ki istersen uyuyabilirsin.
Sen? Böyle kamerayla mı gizleyeceksin?
Ben kamerayla böyle elimde iki tane kamerayla böyle duracağım böyle mal gibi.
Dur bakalım.
Seni bütün gece çekeceğim burada. Videonu çekeceğim senin. <laughs> Sevgili. <laughs> Duyuyor musun beni? Kalk hadi video çekelim kalk. Kalk kalk video çekelim hadi.
Çekmiyor mu sonunda ya? Çekiyorsun işte, çek bakalım. Oh my god.
Hayırdır lan mı diyor yani.
Hadi lan. Allah Allah, neyse çektin senin yüzünden ben.
Sevgilim. Sevgilim ilk sahur deneyimin nasıl oldu?
Bütün pranklar ben yemiştim hani. Ne yapmıştım ben sana?
Güzel miydi?
Makarna tabii biraz ağır geldi de neyse bakarız sabahleyin. Nasıl olacak diye.
Peki şu an nasıl hissediyorsun? İyi misin?
Kocaman bir inek yemişim gibi hissediyorum. Çok şey olmuş, <laughs> ağır olmuş. <laughs> Gece yemek çok zor.
<laughs> Zor mu?
Hı.
O zaman gel beyaz futbol falan açayım sana. Gel beyaz futbol izleyelim.
Sevgilim, ben uyumak istiyorum вообще-то.
Ha? Gel gel beyaz futbol izleyelim gel gel.
Hayır istemiyorum aslında.
Aşkım gel gel lütfen ya. Gel kırma beni. Yalnız mı izleyeceğim ben şimdi? Gel.
Sen de izleme, birlikte uyuyalım.
Gel. Beraber gel gel. Kıyamam sana. Hadi gel beyaz futbol izleyelim gel. Sen üşenme hadi.
Ah. Aç bakalım, ben geliyorum. Sen aç, ben geleyim.
<laughs> Tamam açıyorum. Allah dolarları gösteriyorduk az kalsın. Eyvah eyvah. Analizler falan var, dolarları gösteriyorduk az kalsın. Gel beraber izleyelim.
Aa ne güzel buradan girebiliyormuşum ben. Ben giriyorum, merak etme. Ama ayakta mı duracağız orada bak.
Bak sandalye var. İki tane sandalye var.
Sandalye.
Gel gel sen gel.
Hiçbir şey anlamıyorum ki.
Olsun olsun gel sen. Beyaz futbol keyfi.
Gel aşkım buyur.
Sen nerede oturacaksın? Sakal sakal niye sakallı konuşuyorlar? Allah Allah.
<laughs> Вообще-то.
Вообще işte uykum kaçtı. Sakal makal konuşuyorlar, merak ettim.
Helal.
Niye sakallarında varmış? Bak o zaten kel.
Değil mi?
Niye onun gülüyor? O sakalı o kel işte falan. Ondan mı gülüyor acaba?
Sence Rasim Ozan Kütahyalı mı?
Ne?
<laughs> Nasıl, güzel mi sevgilim?
<laughs> Bize mi böyle bir maymunu alsak bizimle yaşasa güzel olmaz mı?
İstediğin yoksa.
Satılıyor mu?
Türkiye'de yasak maymun satmak.
Aa.
Sen bir hayvan olmak isteseydin ne olurdun?
Köpek olurdum valla. Hav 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 seni görürdüm havlardı poposuna.
Köpek mi? <laughs>
Poponu ısırırdım.
Nasıl, beğendin mi sevgilim diziyi?
Hı.
Cennet Mahallesi, Maymun Hüsnü'yü.
Güzelmiş işte, muz yemiş maymun falan filan, bayağı güzel.
Beğendin değil mi? Hı, güzel. Tamam.
Uyuyalım mı artık?
Kıyamam. Hadi gel, hadi gel.
Götür beni.
Götüreyim mi?
Ben biraz futbol seninle izledim. O yüzden şimdi götürmen lazım beni.
Tamam, tamam götürüyorum. Düt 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 düt.
Hayır öyle değil.
Tamam, alırız aşkım, alırız aşkım. Allah. Allah'ım lütfen çekmiş olsun. Çok gecenin üçünde kızı kucakladım. İnşallah çekmiştir ya. Allah'ım lütfen. Neyse arkadaşlar, Anastasya'nın çok uykusu geldi. Benim de geldi. <laughs> Sen beni mi izliyorsun burada?
Biliyor musun? Niye hep beni bütün gece çekiyorsun? Ben de seni çekiyorum. Anlat bakalım millete ne yaptın sen?
Ay ben utanırım.
Niye utanıyorsun? Şaka maka sen de uyumak istiyorsun.
<laughs>
Ben görüyorum senin. Bak gözlerine baktığında bak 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 bak. Siz de bu yorgunluğu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Benim enerjim bitmiyor ya. Bu saatlerde enerji geliyor bana.
Hı. Acaba öğlene uyumuş olduğun için olabilir mi?
Doğru.
Evet.
Sen bütün gün çalıştın. Ben uyudum. O yüzden belki de bu enerjim olabilir.
Hı.
Çok haklısın.
Sonra bana eziyet çekiyor, biraz futbol 3'te izlettiriyor falan.
Güzel değil mi sevgilim?
Hayır ama o sakal konusunu ben hala anlayamadım. Niye şey falan yapmışlar adama falan filan. Herkes bütün kel, bir tek o sakallı. Ona laf atıyorlarmış. Kıskanmışlar ya, onun saçları var ya.
Evet, saat 4 ve konuştuğumuz, tartıştığımız konu. Bence Rasim Ozan Kütahyalı adam mıdır?
Yok bence Konyalı ya.
Evet arkadaşlar, bizim birazcık sağlıklı düşünemiyoruz. Uyuyalım biz en iyisi. Gecenin 4'ü mü 5'i mi kaçsa, 3 mü 4 mü saat? Uyuyalım o zaman. Yarın tekrar uyanırız. Nereden kapanıyor? Bu nereden kapanıyordu sevgilim? Unuttum ben. Kırmızı tuşa mı basıyorduk? Nereden?
Ben de kırmızı duş bakayım.
Bilmiyorum. Ne oldu aşkım? Ne oldu? En büyük sıkıntı ne şu an?
Sevgilim ben çok susadım.
Çok mu susadın?
Ben çok su içmek istiyorum. Saat kaç şimdi?
İyiydi daha. <laughs> Sevgilim daha çok var.
Dişlerimi fırçalarsam olur mu?
<laughs>
Bir şey falan olabilir mi?
Fırçalamaman daha iyi derler her zaman.
Şimdi böyle mi bütün gün olacağım?
Evet.
Allah Allah.
Oh kıyamam. Senin kafan ne oldu sevgilim?
Vurdum işte.
Oh kıyamam.
Evet, gece gece kalktım ya. Gözlerimi açamadım. Ta dolaba vurdum, bak burası çok acı.
Oh kıyamam.
Hala çok acıyor sevgilim.
Şu an nasılsın peki sevgilim? İyi misin?
Orta şekerli.
Orta şekerli mi? Ah şimdi orta şekerli bir kahve oldu.
Ah şeker. Oh, sevgilim öyle deme lütfen.
Oh, sevgilim, sevgilim.
Sen kendini nasıl hissediyorsun? Bir tek ben mi burada eziyet çekiyorum?
Ben
<laughs>
zaten 65 kilo olduğum için ben vallahi hiçbir şey hissetmiyorum. Tutmuyorum çünkü.
Gerçi sen zaten su içmiyorsun ki bu benim için çok zor. Ben genelde çok su içtiğim için bayağı arkadaşlar çok zor oluyor. Nasıl dayanabiliyorlar? Çok zor, çok zor.
Doğru doğru.
Hani
Ben çay içemediğim için. Benim annem oruç tutarken en çok zorlandığı kısım ne biliyor musun? Günde olan 5 bardak çay içtiği için ufak bir çılgınlık yapıp dolabımıza mı baksak acaba?
çay içeme değil mi? Bakalım.
Bakalım mı? Ama yok. Daha çok canımız ister.
Evet.
Gel, gel gitme sevgilim gitme. Gel gitme, gitme, gitme.
Tamam.
Lütfen gitme.
Tamam.
Ben sensiz ne yaparım?
Hava çok güzel ama keşke dışarı çıkabilseydik, böyle parkta otururduk ama.
Hava çok güzel ya.
<laughs> Beni mi çekiyorsun?
Evet seni çekiyorum.
Oy.
Sen...
Temiz hava aldım ya, daha daha iyi oldum.
He, daha mı iyi oldun? Ah aşkım benim. Temiz hava almış daha iyi olmuş.
Bari şeyleri hani
Yani diyor ki ev iğrenç diyor, ev havasız diyor.
bari şey yaparken ne bileyim bir şeyler izleyelim, bir şeyler yapayım.
Tamam.
Yoksa ben yemeği değil de yemeksiz normal de suya odaklanıyorum.
Suya odaklanıyorum değil mi?
Bak kocaman bir damaca falan duruyor ya orada.
Hayır aşkım gitme gitme. Hayır aşkım hayır gitme gitme lütfen gitme. Ne yapalım gel sana ne izleteyim ben.
Biraz futbol olmasın ama. Ben dün gece bayağı izledim. Şu bıyık konusu hala aklımdan çıkmadı. <laughs>
Hakikaten onlar niye öyleymiş ya? Niye sakal bıyık muhabbet yaptılar ki?
Ya, diyorum etrafta bütün kel insanlar oturuyor. Bir tek bıyıklı falan onunla laf atıyorlar işte. Kıskanmışlar resmen.
Hiç ya böyle kıskançlık mı olur ya?
Kıskanmışlar işte.
Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin.
Hı. Ha?
Tamam beyaz futbol dışında bir şey izleteceğim. Ulan bir şey izletecektim ilk çıkan şeye bak Allah'ım yarabbim. <laughs> Mehmet Ali Erbil sapıklıklar.
<laughs> Ne yapıyor?
<laughs> Dans ediyor sevgilim gayet güzel bence.
Öyle dans mı olur?
Evet. Mehmet Ali Erbil'in dansı bu.
Türk kültürüne ait bir dans falan mı?
Evet bizim yöreden bu dansı bu.
Ama halay da. <laughs> Ya onu söyleyeyim.
<laughs> Bu ne lan sırada çıkan videoya bak.
Çok iyiyim.
İftarı beklerken yapacak bir şey bulamıyoruz.
Evet.
Ne yapsak ne yapsak. Ateş ve su falan oynadık biraz.
Hı hı.
Ateş ve su iyi miydi? Beğendin mi Ateş ve Su'yu?
Güzel, güzel.
Güzeldi.
Evet. Ben ilk önce tabii ki anlayamadım. Orada aslında birlikte oynuyor.
Hı hı.
Oynayamamız gerekiyordu. Ah benim kırık Türkçem var ya.
<laughs> Yapacak bir şey de bulamıyoruz şu an.
Evet.
Evet ayna gibi kullanıyor artık. En çok canını ne çekiyor şu an?
Su.
Nutella mı su mu?
Su tabii ki. 1 litre içerim şimdi bana verirsen.
Şu an sana su içirsem bana 1 milyon dolarını verir miydin vermez miydin?
Anladım.
<laughs> O zaman daha tam acıkmamışsınız. 6,5 saat kaldı evet arkadaşlar. <laughs> İftarın gelmesine yaklaşık 6 saat falan var. Artık beyaz futbol izleyesim kalmadı o derece yani. Hani. Dün diyordu ki, oh aşkım çok heyecanlandım, nasıl bir şey acaba? Ah çok merak ediyorum.
Ben yabancıyım ama.
Böyle. Şimdi ben yabancıyım diye.
Ben yabancıyım ama.
Yani dün çok istekliydin diyordun, ah ben neler nasıl tutacağım neler oh oh oh.
Sen ver su. Ben yabancıyım.
<laughs>
<laughs> Sevgilim.
Efendim bebeğim.
Şimdi saat kaç?
Daha var sevgilim. 3 saat falan var daha.
Ha bak burada vallahi var.
<laughs>
Bak gözüküyor. Evet.
Evet aşkım vallahi var. Yalan söylemiyorum gerçekten. Şey döndüm içinden. Aslında çok da güzel ama yani. Öyle dedim değil mi içinden?
<laughs>
<laughs> Çok mu yoruldum bir tane abi?
Hı hı.
Sana bak sürprizim var bu arada. İftarda sana sürprizim var.
Ne gibi?
Ama sürprizi söylersem canın çeker, o yüzden söylemiyorum sevgilim.
Aa, kaç kaldı? Sürprizimi istiyorum.
Sen yani oruç tutmadığımı mı iddia ediyorsun? 7000 kişilik Cosef Nastya ailesine burada yani benim oruç tutmadığımı falan mı iddia ediyorsun yani?
Tabii ki. Çünkü böyle olurdu. Kamera tutamazdın sen.
Vallahi tutuyorum bu arada, yemin ederim tutuyorum. Eğer ki dolandırıcılık yapıyorsam adım da Cosef değil.
Ramazan pidesi var ya, onun tadına bakmak isterdim hep.
Evet.
Olabilir.
Ramazan pidesi falan olabilir. Tamam.
Aha. Bu dikkat et.
Aman aman.
Arıyor çünkü evet.
Aman aman vallahi çok. Ben de Mero gibi oldum ama bıyıklar gene uzadı. Das heißt ja nicht, ben ist mein Hobby Hobby. Şöyle yapsana.
Abi abi.
Şöyle. Bak.
Abi abi.
Sevgili. Bak sana bir şeyler aldım.
Ay, yemek mi yiyebiliyoruz artık?
Şaka yaptım. Ezan okunmadı da. <laughs> Nutella ile oruç mu açılır ya? Afiyet olsun aşkım.
Hmm.